Malumdur bugün Büyük Taarruz'un yüzüncü yıl dönümünde Kocatepe'yi ziyaret edeceğiz. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide başlayan Büyük Taarruz neticesinde yirmi yedi Ağustos'ta Afyonkarahisar düşman işgalinden kurtarıldı. Ama onun öncesinde Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra yaklaşık bir yıl süren hazırlık dönemimiz var. Afyonkarahisar işgal altında, bizim ordumuz ise cephe gerisinde, daha geride Şuhut, Çay, Bolvadin hattında. Ve o günlerde yaklaşık on civarında uçağımız var. Bu on civarında uçağımız da yine zaman zaman işgal altındaki Afyon üzerinde keşif uçuşları yapıyor. Ve yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz yirmi iki günü yine Çay ilçemizden bir uçağımız havalanır. Uçağımızda Ahmet Bahattin Bey ve Cemalettin Beyler isminde iki havacımız var. Afyon üzerinde uçarken bugünkü Uydukent dediğimiz bölgede Yunan havaalanı var ve onlarda da elli civarında uçak var. Peş peşe uçaklarını kaldırırlar, bizim uçağımızı havada sıkıştırırlar. Büyük bir mücadele verilir. Bizimkiler cephaneleri bitinceye kadar savaşır, birkaç düşman uçağını düşürür ama neticede bir yere kadar ve havadaki bu mücadele Gazlıgöl civarında uçağımızın düşmesiyle neticelenir. İki şehidimiz cenazeleri Yunan askerlerinin eline geçer ama Afyon halkının baskısıyla cenazeleri bize teslim edeceksiniz diye baskıları neticesinde Mevlevi Türbe Camii'nde aynı gün cenazeler Afyon halkına teslim edilir. Bugünkü Anıt Park dediğimiz alanda o dönemde Paşa Camii meydanında da binlerce kişinin katılımıyla bir cenaze namazı kılınır, töreni yapılır ve şehitlerimiz o dönemde Afyon merkezdeki mezarlığa, Kadınana mezarlığına defnedilirler. İki hava şehidimiz. Tabii Kadınana mezarlığı zamanla kaldırılır. Arkasından kalenin ardında Hisarardı mezarlığı vardır. Bugünkü Hürriyet İlkokulu. Onun olduğu yere nakledilirler. Ama orada da uzun soluklu olmaz istirahatgahları. Neticede şehir içindeki mezarlıklar bir yere toplanmak, düzenli bir mezarlık yapılması tasarısı gündeme gelir ve bin dokuz yüz otuz beş yılında da görmüş olduğunuz bu mezarlıkta ilk definler anıtın altına o dönemde bu iki hava şehidimiz defnedilir. Onların hatırasına da bu anıt inşa edilmiş. Daha sonra da görmüş olduğunuz mezarlıktaki definler gerçekleştirilmiş ve o günden bugüne de etrafında göreceksiniz. Pek çok şehidimiz de yine burada yatmakta. Ruhları şad olsun, mekanları elbette ki cennet ve dualarımızı da şüphesiz eksik etmeyelim onların ruhları üzerinden.
Kocatepe'den başlayan büyük taarruz neticesinde ertesi gece yirmi altısını yirmi yedisine bağlayan gece Afyon'a inen tek geçiş noktası burası bakın. Kocatepe'den inen Türk ordusu için Kurt Kayası mevki dediğimiz bu bölge kalabalık bir Yunan birliği tarafından tutuluyor ve burayı ele geçirme, bu bölgedeki Yunan askerlerini etkisiz hale getirme görevi de sekizinci Tümen otuz altıncı bölükten Yüzbaşı Agah ve emrindeki yüz elli kadar askere düşer görev. Gece yarısı harekete geçerler. Bu bölgede kendilerinden kat kat üstün düşmana karşı taarruz ederler. En ön safta Agah Bey olmak üzere. Ve bu harekat neticesinde Yüzbaşı Agah yüz üç arkadaşıyla birlikte burada şehit düşer. Ama onların bu kendilerinden kat kat üstün düşmana taarruzu düşmanı da paniğe uğratır ve neticede burayı terk ederek çekilir. Tabi şehitlerimiz buraya defnedilmişler. O dönemde bin dokuz yüz elli üç yılında bir ilk kez şehitlik düzenlemesi yapılmış. Sonrasında bin dokuz yüz yetmiş iki ellinci yılda yine bir düzenleme. Son düzenlemelerde bin dokuz yüz doksan altı yılına ait. Baktığınız zaman yukarı kısımda Yüzbaşı Agah ve yardımcısı Sinoplu Feyzullah Bey'in kabirleri bulunuyor ve alt kısımda da birazdan şehit mezarlarını inceleyeceksiniz. Tabi şehit mezarlarını sadece bakarak geçmeyelim. Memleketlerini göreceksiniz. Vatanın dört bir tarafından, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine ve hatta bugün vatan sınırları dışından kalan yerlerden dahi şehitlerimiz var. Yaşlarını göreceksiniz. Sadece yirmi yaşında askerlik çağı gelen gençlerimiz değil, otuzlu yaşında da var, kırklı ellili yaşlarında şehitlerimiz de var. Yani yıllar süren savaşta işte Kurtuluş Savaşı eldeki son insan mevcuduyla kazanılmış. Mehmet Akif'in dizeleriyle diyor ki, ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı diyor. İşte bu şekilde övdüğü kahraman Mehmetçiklerimizi burada da dualarımızı onlara gönderelim. Üzerinde bir mezar taşı, bir abide bulunmayan şehit mezarlarımız da var. Zaman zaman tespit et.
Bu anlamlı günde duygularını paylaşmak üzere Afyonkarahisar Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüsnü Serteser'i kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli basın mensupları, bugün tarihimizin bir sıçrama noktası olan İstanbul'un fethinin yıl dönümü gururla kutlarken tarihimizin büyük başka bir dönüm noktası olan Büyük Taarruz ve Büyük Zafer'i büyük bir saygıyla hatırlıyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün övgüyle bahsettiği Fatih Sultan Mehmet'i, Akşemseddin Hazretlerini, Afyonkarahisar'ın manevi önderlerinden ve Akşemseddin Hazretlerinden el alan Abdurrahman Mısri Hazretlerini, Afyon'u imar eden Gedik Ahmet Paşa'yı ve bu toprakları vatan yapan ecdadımızı da rahmetle anıyorum. Bugün Kocatepe'ye gelirken önce hava şehitliğimizi ziyaret ettik. Büyük Taarruz'dan bir ay önce yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi ikide Akşehir'den havalanarak Afyon'un güneyinde keçi uçuşu yapan hava üsteğmen pilot Cemalettin ve hava astsubayı Reşit Behaettin iki Yunan uçağının saldırısına uğramış, hava çarpışmasında Yunan uçaklarını düşürmeyi başarmıştır. Fakat uçakta cephane bittiği sırada gelen iki Yunan uçağının saldırısı sonucunda Gazlıgöl civarında düşerek şehit olmuşlardır. Ruhları şad olsun. Yine bir belirlediğimiz güzergahta Yüzbaşı Agah şehitliğini ziyaret ettik. Büyük taarruz hazırlıklarının yapıldığı, büyük taarruz sonrasının yönetildiği, Cumhuriyet'in kazanıldığı topraklarda yaşamaktan, bu şehre hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Değerli basın mensupları, Büyük Taarruz ve Büyük Zafer'in yüzüncü yılının dolu dolu geçmesini kutlama programının tüm yıla yayılmasını arzu etmiş, iki bin yirmi bir yılındaki değerlendirmemizde de bu arzumuzu sıkça dile getirmiştik. iki bin yirmi iki yılının başlamasıyla birlikte bu doğrultuda etkinlik takvimi hazırladık. Bu çerçevede Mart ayındaki meclis toplantımızın hemen ardından Büyük Taarruz ve Büyük Zafer etkinlik takvimimizi açıkladık ve anma konseri düzenledik. Bugün Kocatepe'deyiz. Haziran ayında Anıtkabir'e çıkacağız. Temmuz, Ağustos, Eylül ve Aralık aylarında Büyük Taarruz ve Büyük Zafer'e yakışan etkinlikler gerçekleştireceğiz. Biliyoruz ki milli mücadelemizi anlatmak, şehitlerimizi anmak için ne yapsak eksik kalır.
Allah vatanın bağımsızlığı için canlarını feda eden kahramanlarımızın mekanlarını cennet eylesin. Değerli basın mensupları, yirmi altı Ağustos şanlı tarihimizin anahtarıdır. Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan'ın komutasındaki ordumuzun Malazgirt zaferini kazanarak Anadolu'yu bizlere ebedi yurt olarak açmasının yıl dönümüdür. yirmi altı Ağustos aynı zamanda yakın tarihimizin en önemli zaferinin ilk adımıdır. Alparslan'dan Atatürk'e büyük hizmetler yapan devlet adamlarımızı, vatanımız için hayatlarını feda eden şehitlerimizi, bu uğurda gazi olup vefat eden büyüklerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Basın açıklamamızı takip ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
yüz yıl öncesinin şartlarında askerlerimiz kimisi yürüyerek, kimisi at sırtında bu coğrafyaya hakim olmuş ve işgale karşı büyük bir mücadeleye girmiştir. Zorluklar karşısında azmin zaferinin örneği olan Kocatepe, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün o ünlü pozu ile simge haline gelmiştir. Dileğimiz Büyük Taarruz ve Büyük Zafer'in yüzüncü yıl dönümünün genci, yaşlısı ile, kadını erkeği ile tüm vatandaşlarımız tarafından coşkuyla kutlanmasıdır. Bu konuda farkındalık oluşturabilirsek geleceğe daha güvenle bakacağımız gibi Kocatepe'nin tanınırlığını artırarak ilgiyi bu topraklara çekebiliriz. Kıymetli basın mensupları, Atatürk'ün askeri zekası ve karizmasının birleştiği, sarışın bir kurt olarak tasvir edildiği Kocatepe'den sizleri selamlıyor, Büyük Taarruz ve Büyük Zafer'in yüzüncü yılını büyük bir gururla kutluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Büyük Taarruz'a gelmeden önce on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Yunan ordusu batıda İzmir'i işgal eder. Ve bin dokuz yüz yirmi bir yılı yaz aylarına gelindiği vakit İzmir'i de geride bırakarak Manisa, Balıkesir, Bursa, Uşak, Kütahya, Eskişehir, Afyon işgal eder. Doğuda Ankara'ya yetmiş kilometre Polatlı'ya kadar ulaşır. Ve Polatlı önlerinde Türk ordusu adeta bir var olma mücadelesi verir. yirmi iki gün geceli gündüzlü süren Sakarya Meydan Muharebesi sonucunda bozulan Yunan ordusu geri çekilir ve Afyon Eskişehir hattında tutunmaya çalışır. Afyonkarahisar'ı görüyorsunuz hemen arkanızda. Ordu birlikleri taarruz emrini aldığı zaman Ağustos ayının ortalarında Çay ilçesinden birinci Ordu birlikleri hareket ederler. Önce Şuhut'a gelirler. Şuhut'tan da tabi bu intikaller, yürüyüşler geceleri yapılır. Gündüzleri ise gizlenilir. Neden? Çünkü düşmanın keşif uçaklarından, istihbaratından gizlenmek, saklanmak maksadıyla büyük taarruzun başarılı olmasının altında yatan sebep de baskın şeklinde olması. İkinci Ordu birliklerimiz Bolvadin'den çıkar, kuzeydoğu istikametine dolaşırlar. Ordunun ana ağırlık noktası buraya gelir. Atatürk'ün taarruz için esas noktası için seçtiği nokta burası. Bakın Kocatepe'den baktığımız zaman Yunan ordusunun mevzileri, cephesi hakim ve hatta Yunan cephe gerisine de hakim bir nokta. Arkada Yunan ordusunun İzmir'den gelen demiryolu, karayolu ve Kütahya'dan gelen yine demir yolunu buradan baktığınız zaman görebilirsiniz. Buranın önemi bu sebepten farklı. Süvariler Sultan Dağları'nın etrafından dolaşır. yirmi altı Ağustos gecesi bakın uzaklarda Sinan Paşa'nın üstünde Ahır Dağları vardır. Yüksek ormanlık dağlar. Yunan ordusu Türk askerinin oraya gelebileceğine imkan ihtimal vermediği için tepeleri tutmuyor. Ama süvarilerimiz yirmi altı Ağustos gecesi neredeyse tek atın geçebileceği derelerden Yunan ordusunun arkasına sarkar. Ordu birliklerimiz burada toplandı. Gazi yirmi Ağustos'ta Akşehir'e gelir. yirmi dört Ağustos'ta da birazdan gideceğimiz Şuhut'a geçer. yirmi dördünü yirmi beşine bağlayan gece Şuhut'ta bugün Atatürk Evi olarak bildiğimiz evde kalır. Ve ertesi günde akşam saatlerinde karargahını buraya hemen yukarıda kitabenin olduğu yere taşır. Birinci Ordu birliklerimiz bu tepe boyunca aşağılarda sıralanmış topçularımız ve sabah günün ilk ışıklarıyla birlikte beş buçuk sıralarında önce topçu atışıyla Yunan cephesi dövülür, arkasından piyade taarruzu başlar. Aynı anda ikinci Ordu birlikleri Güzelim Dağı istikametinden Ayazin'e varıncaya kadar o alanda taarruza başlar. Süvariler zaten Yunan ordusunun arkasına sarkmıştır atlı birliklerimiz. Yunanlar böyle bir taarruzu beklemiyor ve üç koldan taarruzu görünce şaşırırlar.
İlk iki gün direnmeye çalışırlar fakat yirmi yedi Ağustos öğlen saatleri itibariyle artık tepeler tamamıyla düşmüş. Kalecik Sivrisi, Beytepe, Belentepe, Tınaztepe. En uzaklarda Çiğiltepe vardır. Bakın uzakta bir yerleşim yeri var. Akarım kasabası, onun yukarı sağ sırtları Çiğiltepe. Orayı almakla görevli olan komutanımız Albay Reşat Bey. Atatürk birkaç kez telefon bağlantısı kurar buradan. Reşat Bey, diğer tepeler düştü. Oranın alınmasını bekliyoruz der. Reşat Bey söz vermesine rağmen yarım saat, bir saat süre zarfında orayı alacağım demesine rağmen başarılı olamaz ve bunu da gururuna yediremeyerek bir not bırakarak intihar eder. Gazi'ye hitaben yazdığı notta şöyle diyor. Size karşı vermiş olduğum sözü yerine getiremediğim için hayatımdan bizarım, yani bıktım. Muvaffakiyetsizlik beni canımdan etmiştir der ve intihar eder. Onun intiharından sonra askerimiz komutanlarının da bu uğurda kendi canını feda ettiğini görünce tekrar son bir gayretle taarruz ederek Çiğiltepe'yi de alır ve artık Yunan ordusunu Uşak istikametine doğru sürmekte. Korkma sönmez bu şafak. O dönemde Şuhut'un önde gelen insanlarından Hacı Veli denilen kişiye ait ev ama bizim için önemli olan tarafı yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki yirmi beş Ağustos'a bağlayan gece Gazi Mustafa Kemal, İsmet ve Fevzi Paşaların kalmış olduğu ev olması. Tabii Şuhut, bu güzel ilçemiz bin dokuz yüz yirmi bir yirmi iki yıllarında bir yıl boyunca cephe gerisinde olması sebebiyle de yine Türk ordusunu fevkalade bir şekilde ağırlamış. Afyon Asker Alma Dairesi, devlet daireleri Afyon işgali altında olduğu için buraya nakledilmiş ve bir yıl boyunca burada hizmet vermişler o dönemde de resmi daireler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk taarruz emrini verdikten sonra dedik ki ordumuz birinci Ordu Birlikleri Çay ilçesinde. Çay buraya yaklaşık yirmi kilometre geride.
Birinci Ordu Çay'dan hareket eder, öncelikle Şuhut'a gelir ve Şuhut'tan da Ağustos ayının ortalarından itibaren az önce bizim araçlarla indiğimiz yoldan yürümek suretiyle, geceleri intikal etmek suretiyle yirmi beş Ağustos akşamı artık Kocatepe'nin eteklerinde o çiçeklerle dolu yaylayı görmüşsünüzdür. Avlağı Yaylası. Ordu birlikleri tamamıyla orada toplanır. Tabii yan taraflara da tepeler boyunca da açılmış bir vaziyette topçular ve nihayetinde Gazi Mustafa Kemal yirmi beş, yirmi dördünü yirmi beşine bağlayan gece dedik ki burada ve ertesi günde buradan Kocatepe'ye hareket ederek artık taarruzun son emrini orada bizzat kendisi tarafından verilir. Bu ev tabii ki sonraki yıllarda kullanılmaya devam etmiş aile tarafından ama bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren terk edilmiş maalesef. Zaman içerisinde neredeyse yıkılmaya müsait bir hale gelmiş. İçeride fotoğraflarını göreceksiniz. Nihayetinde devletimiz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kamulaştırdı ve iki bin üç yılında da o dönemin valisi Muzaffer Direk Bey restore ettirerek bu şekilde Atatürk Evi olarak ziyarete açtı.
Mezarının aynısını tuğladan yapmışlar adamlar yani.
Enteresan değil mi?
Geniş olan Mustafa Maraşal, Fevzi Çakmak, Yaveri Salih Bozok komutanlarımız orada o günün sa- akşam saatlerine doğru karar alırlar. Karar aldıkları esnada işte o dönemde Afyon'da Yunan ordu birliklerinin ufak bir bilgi sızar. Şuhut'ta hareketlilik var gibicesine uçak kaldırırlar. O uçakta Şuhut semalarında dolaşmaya başladığında komuta etti der ki işte olası ki harekette şeyde bir sıkıntı olursa, bombalama olursa hepimiz telef olmayalım de. Diğer komutanları haremlikteki ve selamlıktaki gizli geçitlerden gönderir. Kendisi ise bu odaya geçer. Gazi Mustafa Kemal Atatürk burada birkaç saat dinlenir. Hava karardıktan sonra biliyorsunuz o yıllarda gündüz intikaller yok. Gündüz dere yatakları, ağaç altları vesaire e, alanlarda dinlenir. Ordu, asker, artan, arkadan gelen kafile. E, gece hava karardıktan sonra buradan kalkar, büyük taarruzun yapıldığı Kocatepe'ye harekete geçer.